Taner, sözü sana bırakıyorum.
Ey Bizans köpkesi!
Oğlum köpke ne lan?
Haddini bil, cellatın karşında seninle konuşuyor. Eğer mülke adabe saygısızlık yaparsan karşında mülkiyetin adabını bulursun.
Dayı ne diyorsun?
Fatih Sultan Mehmet olsaydı hiçbiriniz böyle olmazdınız.
Abi sen ne anlatıyorsun ya? Kafa bırakmadım. Bir insan nasıl aralıksız on beş dakika tarihten bağırarak bahsedebilir? Lan senin yüzünden inkılap dersinde destan yazacağım.
Bay bay.
Adam o kadar şey söyledi ve bay bay diyerek gitti. Vallahi anormalliğin zirvesi ya. Vallahi ben buradan nasıl çıkacağım? Aa, yemin ediyorum kafa bırakmadı. Üstümde de lav var. Vallahi biri bassa öleceğim zaten. Şimdi bir dakika sakin düşünmem gerek. Burada ne var? Bu ne? Beynim durdu artık. Vallahi algılamıyor. Bak bu neydi ya? Kızıltaş. Ha, Kızıltaş meşalesi. Bunu da al. Elimde şu an tam tamına iki tane kızıltaş meşalesi var da ben ne diyorum ya? Of.